Selam arkadaşlar. Bu videomuzda ayın kütle çekiminin sebep olduğu söylenen gel-git olayını inceleyeceğiz. Dünyada bazı bölgelerde yoğun, bazı bölgelerde derece derece azalan gel-git olayları yaşanır. Gel-git olayı dünyada her gün bir önceki günden 50 dakika geç olarak her 12 saat 25 dakikada bir yaşanır. Gelgit başladığında sular 6 saat içinde en üst seviyeye ulaşır ve 6 saat sonra eski haline geri döner. Olaydan sonra en az 2 saat denizde hiçbir hareket meydana gelmez. Galile 1632'de yayımladığı Gelgit üzerine diyalog kitabında gelgit için denizdeki suların dünyanın güneş etrafında dönmesi sonucu savrulmasıdır demiştir. Sonra bu iddia yanlışlanmış ve Newton 1687'de Principia eserinde gelgitin ayın kütle çekim kuvveti sonucu oluştuğunu söylemiştir. O günlerden bu yana yanlışlanma ihtiyacı duyulmadığı için gelgit olaylarının ayın kütle çekimi sebebiyle olup olmadığı sorgulanmamış ve olduğu gibi kabul edilmiştir. Ta ki biz sorgulayana kadar. Düz dünyacılar küre dünyanızı çevreleyen atmosfer uzaya neden saçılmıyor diye sorduğumuzda cevap olarak kütle çekimi yani yer çekimi cevabını çok sık duymaktayız. Şu durumda kütle çekimi atmosferi de çekiyor demiş oldunuz. Buraya kadar problem yok zaten. Ama mesele gelgit olayları olduğunda işler biraz karışıyor. Nasıl mı? Hemen anlatayım. Ayın kütle çekiminin atmosferi çekmeyerek sadece suyu çektiğini bir kenara not alalım. Öyle ya, demin atmosferi de çeken kütle çekimi şimdi neden sadece suyu çekiyormuş? Yani okyanusları kaldıran kütle çekimi atmosferi yutmaz mıydı yani? Neyse. Gelgit saatlerinde ağırlıklarımız değişmiyor mu? Ek olarak gelgit yaşanan bölgelerde bu konu deneysel olarak da kanıtlandı mı? Mesela suyun çekildiği bölgelerde hassas terazilerin üzerine gene su konularak ağırlıklarındaki artma azalma gözlemlendi mi? Öyle ya, koskoca okyanusu çekip bırakan ay dedemiz bir kova suyu mu çekemeyecek?
Diğer yandan aklıma takılan şu ayrıntıya dikkatinizi çekmek istiyorum. Zaten bu videoyu bu detay için hazırladım. Ayın kütle çekimi okyanusun hangi noktasına ne kadar çekim kuvveti uygular? Anlamayanlar için daha basit sorayım. Denizin yüzeyine uygulanan çekim ile denizin 20 metre altındaki su damlalarına uygulanan çekim birbirinden farklı kuvvette olması gerekmez mi? Daha da açık sorayım. Denizi misal olarak üst üste serilmiş çarşaflar gibi düşünsek mesela. En üstteki çarşafı çekmekle 500. çarşafı çekmek nasıl olur da farklı kuvvetler gerektirmez? Yani 500. çarşafı çekmek için uygulanan kuvvet birinci çarşafı uçurmaz mı? Denizi topyekün havalandırmak için uygulanan kuvvet denizin üst yüzeyinde nasıl bir sonuç doğurur hiç düşündünüz mü? Tembellik yok beyler bayanlar. Düşünmek beyni acıtmaz. Çalıştıralım artık aklımızı. Deniz tek parça bir kauçuk değildir kardeşim. Tek tip çekim kuvvetiyle topyekün havalandıramazsınız. Deniz içi silikonla doldurulmuş bir torba da değildir. Deniz birbirinden bağımsız zerrelerin bütünüdür. Koskoca okyanusu yukarı çekecek kuvvet suyun yüzey bölümünü havalandırır, uçurur yani. Kütlenin kütleyi çektiğine dair yer çekimi dışında bir argüman yoktur. Tüm deneyler yer çekimi üzerinden yapılır. Yani kütle çekimi, yer çekimi tüm bilimsel delil karartmalar için en kullanışlı argümandır. Ancak bu sefer işler biraz zor. Madem deniz birbirinden bağımsız zerrelerden oluşuyor, denizi o halde bir miktar demir tozuyla deneyleyebiliriz. Ve bir mıknatıs da ayı temsil etsin. Ve demin anlatmaya çalıştığım detay hakkında bir deney yapalım. Ve bu konu üzerinde hep birlikte düşünelim arkadaşlar. Bu konuyla ilgili deneyler yapalım. Bu konuyla ilgili araştırmalar yapalım. Bilmediklerimizi öğrenelim ve artık insanların uyanmalarını sağlayalım. Dinlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar.